İş arkadaşlarımızın akşama kadar maskeyle yaşaması gerekiyor. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Beni soracak olursanız her zaman söylediğim gibi bomba gibiyim arkadaşlar. Evet, bu videonun konusu da makyaj. on dokuz makyajı nasıl olur? Nasıl olur? Sizce nasıl olur? Bence şöyle olur. Ruj süreriz ama ruj maskeye bulaşmaz. Yani buna. Neden? Çünkü bazı arkadaşlarımız evet işe gidiyorlar ve gün boyu bunu takmak zorundalar. Ee, akşam döndüklerinde o maskeyi çıkardıklarında ruj maskeye bulaşmış, fondöten maskeye bulaşmış. E bu iğrenç bir durum. Bunu istemeyiz değil mi? Ben de size düşündüm, güzel bir makyaj tüyoları vereyim dedim. Hem de uygulayayım dedim. Sonra da maskemizi takalım. Geri çıkardığımızda bakalım maskemiz ne oluyor? Makyaj oluyor mu? Ne diyorsunuz? Yapalım mı? Hemen başlıyorum. Ee, pudralarım var. Pudralarımdan açık renk olanını göz çevreme sürüyorum ki göz etrafım aydınlık olsun. Gözlerimizi yoğun tutabiliriz arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi zaten maske tüm gün buraya kadar kapattığı için yapacak bir şey yok. Bir tek makyajın anlamı gözlerde saklı olacak. Onun için gözlerimizi daha belirgin, daha yoğun, daha hoş yapabiliriz. Akşam yemeğine gideceğimizi düşünürsek ama akşam yemeğine gidecek yer de yok. Her yer kapalı, her yer kapalı. Sosyalleşmeyi özlediniz mi? Ben şahsen çok özledim arkadaşlar. Bu arada birkaç tane abonem çok fazla arkadaşlar kelimesi kullanıyorsun demiş. Haklılar ama bir şeye de dilin alıştığı zaman öyle gidiyor ister istemez. Ee, baylar bayanlar, kızlar, genç kızlarımız diyeceğim. Bu da çok uzun oldu ya. <laughs> Evet. Evet, göz etrafını aydınlattığıma göre şöyle hafif e, yanaklarıma da pudra sürmek istiyorum. İşte alnımdaki parlamayı almak istiyorum. E, tabii ki boynumu da eşitlemek istiyorum. Boynumu eşitlemem lazım. Şöyle eşitleyeyim güzel güzel. Boyun çizgilerimden nefret ediyorum. <laughs> Pudranın uçuşan tozlarını görüyor musunuz? <laughs> Bu e, geçen sene Mart'tan beri açıkçası ben dışarıya çıktığımda çok fazla makyaj yapmamaya başladım. Tabii ki çekim mekim vesaire bir şeyler olduğu zaman mecbur yapıyorsun. Ama harici gerçekten hiç yani canım istemedi. Çünkü makyajın anlamı şeydir, bir bütündür. Yüzüne güzel bir şeyler sürersin ve onu komple göstermek istersin. E maskeyi de takıyoruz böyle, gözükmüyor. Sadece böyle baksana Araplara döndük. Onun için gözleri belirginleş-, belirginleştirip gidiyorum işte bir yerlere. Haricinde hiçbir şey yapmıyorum. Gözleri de belirginleştirirken zaten çok fazla bir şeye ihtiyacım olmuyor. Ee, iki far göl-, gölgesi ıvır zıvır yetiyor. Yani şu kaşları ama belirginleştirmem gerekiyor. Benim bu kaşlar gerçekten çok inceler. Ben hemen şöyle güzel güzel böyle içini doldurarak, zaten bir hattı var. Daha önceden bahsetmiştim size. Microblading yaptırmıştım. Microblading, microblading. Ay neyse işte ondan, ondan yaptırdım. Hani iğneler batıyor ya. İlk seansı yaptırdım. Dedi ki e, Nestoş'um şey ikinci seans bir ay sonra dedi ama kesinlikle bir ayı geçirmemen lazım dedi. Tabii tabii dedim, ben gelirim, sen hiç merak etme dedim. Gitmedim ama. Yüz milyonlarca iğne batınca yok yani bu işkenceyi kendime yaptıramayacağım dedim. Ama onun tabii bu ilginç bir şekilde ikinci seans yani rötuş dediğimiz olayı olmamasına rağmen e, durdu yani bir hattı durduğu için de ben böyle tık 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 hemen hattın üzerinden farla doldurduğumda, şurada aynam var arkadaşlar, kusura bakmayın, telefondan çok zor oluyor makyaj. Hemen böyle belirginleştirebiliyorum hat belli olduğu için ama tabii model hep aynı oluyor. Fakat bana da bu model gidiyor bence. Hafif şurasının kavisli olması gerekiyor. Niye yanaklıyım? Hemen kilo aldığımda da ilk önce yanaklarım çıkıyor. Sonra bedenime iniyor o kilolar. Bu arada da gerçekten çok kilo aldım yahu. Farkında mısınız? Siz de görüyor musunuz oradan? Eve bir geliyorsun. Annen biber dolması yapmış, tatlı yapmış. Geçen ne? Üç kaşık tatlısı. O ne anne? Üç ayrı peynirden yapılmış revani tarzı bir tatlı. Aman Allah'ım, yemedi yanında yat. Sabaha kadar uyu onunla. Da yapamadım tabii. Bir saat içerisinde bütün tatlı bitti. Gelelim far olayına. Şimdi gözler önemli demiştim arkadaşlar. Gözler niye önemli? Zaten maskede bir tek gözüken yeriniz gözleriniz olacak. Çok fazla kendinizi boğmayın, cildinizi boğmayın. Gündelik makyaj olacağı için bu. İş yerinde kullanacağınız ve maskenize de yapışmaması ve bulaşmaması için kullanacağınız bir makyaj türü yapıyoruz şu an çalışması. Ee, onun için şey, hafif benim yaptığım gibi göz etrafını aydınlık bir pudrayla, aydınlık dediğimde şöyle göstereyim. Bu birazcık aydınlık. Ama bunun bir ton koyusu da işte hani alın parlamaları, burun parlamaları için kullandığım bir pudra. Markaya hiç girmeyeceğim. Zaten bilenler biliyor her zaman kullandığım şeyi. Herkesin kendine yakışan bir rengi var arkadaşlar. Ama öncelikle yapılması gereken her zaman söylediğim gibi şu kısmı aydınlatmak. Burası aydınlandığı zaman arkadaşlar şahane duruyor. Hemen şöyle tık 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 yapalım.
Evet, göz uçlarını aydınlattıktan sonra, şimdi bu arada far fırçaları çeşit çeşit. Şöyle göstereyim size. İncesi var, orta kalını var, daha kalını var, yaymak için olanı var. Şu şöyle olursa gölgelendirme bölümleri gerçekten şahane olur. Onun için far, far sürmek için dört beş çeşit fırçanızın olması lazım. Ee, bakın içe en ufak olanla, en dar olanla sıfır beş ile yaptık. Burayı böyle aydınlattık. Şimdi genel bir yayma yapacağımız için bunu alıyorum. Birkaç tane makyaj videosu izledim. Genç kız arkadaşlarımız yapmışlar. Buraya bant koyuyorlar. Gölgeyi öyle yapıyorlar. Bantı öyle çekiyorlar. Oraya tekrar fondöten uyguluyorlar. Dedim ne oluyor ya? Yani bu insanlar nasıl <laughs> makyaj yapıyorlar? Arkadaşlar hiç gerek yok. üç beş makyaj yaptıktan sonra eliniz alışıyor zaten. Böyle bantlaraymış, şunlaraymış, bunlaraymış hiç girmeyin. Evde kendi kendinize antrenman yapın. Bu da yürüyüş işi gibidir. Yani bir şekilde eliniz alışıyor gerçekten ve makyözlere, makyörlere taş çıkarır şekilde makyajınızı yapar, gölgelendirmenizi de yaparsınız. Ha, dağıldı mı? Aşağıya toz mu düştü? Hemen e, daha böyle orta halli bir fırçayla püf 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 alın o düşenleri. Üstüne tekrar hafif bir kapatıcınızı yapın. Geçin gidin yani. Çok böyle bantlara, şunlara, bunlara girmeyin. Allah korusun gözünüzün altından böyle çekiyorsunuz kenarlara gölgelendirme yapacağım diye. Gözünüzü çıkaracaksınız ayol. Ben izlerken korktum. İçim bir gıcıklandı. Bir tuhaf oldum yani. Gerek yok böyle şeylere. Ben bant kullanmıyorum. Şöyle elimi çekiyorum ki şurası gerilsin. Ve güzelce sürmem gereken noktaya farımı süreyim. Her zamanki hareket. Fazlalığı üfürün gitsin. Gördüğünüz üzere ben bir göz yapıp diğer göze geçmiyorum. İki göze de aynı anda aynı tonajları vermeye çalışıyorum. Böylelikle işim daha kolaylaşıyor. Çünkü Buraya uyguladığım şeyi aynen buraya da uyguluyorum ki hani şey olmasın, unutmayayım uyguladığım yeri. Ben bu şekilde öğrendim makyaj yapmayı. Mesleki deformasyon tabii, makyözler de bana makyaj yaparken hep bir bakıyordum ne yapıyorlar, nereye ne uyguluyorlar. Yoksa annem beni karşısına oturtup da kızım gel sana makyaj yapmayı öğreteyim demedi. Gel sana dolma yapmayı öğreteyim dedi. Ona da ben yanaşmadım açıkçası. Bu arada halen da biber dolmasıymış, sarmaymış yapmayı bilmiyorum. Ama yemeği çok seviyorum. Ya insanların niye vücut yapıları hep bir yarısı diğer yarısına göre farklı? Makyajda da bu böyle. Çok kötü bir şey ya. Yani bir gözü yapıyorsun mesela, öbür gözü yaparken muhakkak öbürü daha böyle yassı oluyor ya da daha dik kalkık oluyor. Daha farklı uygulaman gerekiyor. Gıcık bir şey yani. Bak şimdi buraya kadar indirdim. Bunu burada kestim. Niye? Bu gözüm daha böyle bir açık, daha bir böyle şey. Hatta şehlalık da var bence bende. Bu arada makyaj videosu çekerken ne gömdüm kendimi ya. Şimdi gözler bence okeydir ama birazcık sonrasında belirginleştireceğim edeceğim. Şimdi hemen şey yapmak istiyorum. Güzel bir kalem çekmek istiyorum. Rimelimi sürmek istiyorum. Çünkü bunlar bizim makyajımızı ortaya çıkaran şeyler. Hatta gündüz çok fazla kalem çekmenize de gerek yok. Ee, böyle içe ve dışa hafif uyguluyorsunuz. Ben şimdi göstereceğim size. Hemen başlayayım. Siyah candır. Gerisi heyecan. <laughs> Her zaman dediğim laf. Dediğim gibi çok fazla sürmüyorum. Hatta onu hafif yayabilirim fırçamın ucuyla. Çünkü gündüz işe giderken çok böyle siyah, belirgin bir kaleme de ihtiyacımız yok. Aslında buğulu göz yapmak en güzeli. Bir de şimdi böyle maskeler takıyoruz ya, iyice Araplara döndük. Buğulu gözlerle bakalım müşterilerimize. Oldu mu? <laughs> Ay şimdi gözümü böyle çekiyorum ya, tekrar bıraktığımda çift görüyorum. Şu an sizi göremiyorum. Siz beni görüyorsanız ne mutlu. Gene mi güzeliz ya, gene mi güzeliz ya <laughs> dermişim kendi kendine öven bir tip. Artık böyle yapacak bir şey yok. Evde kendi kendine vakit geçirdiğin için, dışarıda sosyalleşemediğin için en azından bir makyaj yapardık arkadaşlarımızla, akşam buluşur bir kahve içerdik, bir bir şey yapardık. Onlar ah ne kadar güzel gözüküyorsun bugün, harikasın, bir farklılık var sende falan der. Bir iki iltifat ederdi. Bizim de ruhumuz okşanırdı. O da kalmadı. Artık telefonda sizlere video çekerken kendi kendime övmeye başladım ben de sıkıntıdan. Yapacak bir şey yok. <laughs> Şu canım yoğun kaşlarımı bir daha taramak istiyorum.
İşin bir püf noktası var. Gözü gündüz makyajı yapıyoruz ya şimdi iş yerine giderken. Şu iç kısmına tam şuraya bir belirginlik sağlamak istiyorum. Oo, oo, çok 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 yandı. Ağlama, ağlamak yok. Yok ağlamak. Hayat çok güzel. Pandemi de yok. Tatile gidiyoruz. <laughs> Şimdi diğer gözü de yapayım. Ya bu iş var ya gerçekten. Evet. Şu içe de çok hafif kenarlardan bir yoğunluk vereceğim. Sadece şu kenar kısımları. Kenarın içine. Yoksa far gayet güzeldi. Evet arkadaşlar, şimdi güzel bir gözaltı kapatıcısı uygulayabiliriz. Farkındaysanız gözaltının kapatıcısını sürdüm ama daha pudralamadım tekrardan. Önce rimeli de sürelim, ne olur ne olmaz. Aşağıya düşer bir şey bir şey olur. Ay güzel oldu bir gözler. Vallahi çok hoş oldu. Şimdi pudrasını sürebiliriz gözaltının. Çünkü artık gözler bizim için bitmiştir. Dediğim gibi aydınlık olanla şöyle hafif bir gezdiriyorum. Aydınlık veriyorum. Hem de sabitliyorum gözaltı kapatıcısını. Alnına da aynı şekilde açık renk pudramla sağlıklı bir görüntü veriyorum. Zaten de şurası önemliydi biliyorsunuz. Bakın şimdi. Şeftali yanaklarım var benim. Şeftali şeftali. Şu yanaklarım çıktı ya, özellikle buralara şu hareketi yapıyorum. Sağlıklı parlak yanaklarım oluyor. Nasıl? Gelelim ruj işine. Ruj işi işte bu çok önemli. Normal ruj kullanmıyoruz arkadaşlar. Bir tane güzel fardan doğal bir ruj elde ediyorum.
Burayı daha aydınlık yapayım. Burayı da öyle yapayım. Başka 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 şu renk de güzelmiş. Vallahi gayet güzel oldu. Ben bayıldım. Nasıl arkadaşlar? Beğendiniz mi? Makyajımız bitmiştir arkadaşlar. Şimdi işe gidebiliriz. Sevgili maskemizi alalım. Biraz da maskeyle konuşalım değil mi? Bakalım ne kadar bulaşıyor. Evet arkadaşlar, bugün de buna çalıştık. Bakalım önümüzdeki günlerde nelere çalışacağız. Pandemi sağ olsun bize değişik değişik şeyler öğretiyor. Ee, işte makyajda bile formülleri değiştirdik. Ruja atıyorum fardan ruj yaptık falan filan. Niye bulaşıyor diye. Ee, bayağı bir kendimizi geliştireceğe benziyoruz bu pandemide. Özellikle de bayan arkadaşlarımız. Çünkü kozmetik sektörü de aldı başını gitti. Yani her şey de çok pahalı. Ee, bir takım doğal yöntemleri sizlere sunmak istiyorum videolarımda. Ya da işte kendi uyguladığım makyaj tüyolarını göstermek istiyorum. Belki yardımcı olurum diye. Çünkü çok yoğun çalışan bayan arkadaşlar akşamları eve gittiklerinde anca işte iftardı şuydu buydu uğraşıyorlar. Bu tarz şeylere kafalarını veremiyorlar ya da Google'dan muhakkak doğal yöntemlerle bir şeyleri ya da makyaj tüyolarını araştırıyorlardır. Ama bunu görsel olarak, video olarak izlemek daha akılda kalır diye ben size bu ara böyle çalışıyorum. Umarım seviyorsunuzdur bu tarz videoları. Bu tarz videoların gelmesini de bekliyorsanız lütfen aşağıya o güzel yorumlarınızı ekleyin. Çünkü bana e, çok yol gösteriyor oluyorsunuz. E, eleştiri yapabilirsiniz arkadaşlar. Olumlu olumsuz ben her şeye açığım. Sizleri seviyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum ve şimdi bu kadar konuşmanın üzerine maskemi çıkarıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle iyice bakın. Şöyle iç kısmını gösteriyorum size. Bulaşmış mı? Bulaşmamış. Gördünüz mü? <laughs> İşe yaradı. Evet arkadaşlar, bundan sonra ruj kullanmıyoruz. Fardan ruj yapıyoruz. E, fondötene, pudraya da gerek yok. Bence allıkta işi de gayet güzel çözdü. Ne diyorsunuz? Evet. Maskeli makyaj tüyosu. <laughs> Sizi seviyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın, tamam mı?